Antrenman başladı. Uzun bir yola çıktım. Başı karanlıktı. Ben kendime inandım. Onlar bana inanmadı. O iş olmaz. Sonra üzülürsün evladım. Hevestir geçer dediler. Ama ben vazgeçmedim. Bu işler sana göre değil. Yapacaksın da ne olacak? Gerçekçi ol abi. Yola çıkmıştım bir kere. Bu yolda koşmayı seçtim. Seni yarış oğlum. Kriterlere uygun bulunmadı. Başvurunuz reddedildi. Seni aşağı dediklerinde engelleri aştım. Sen maraton koşamazsın. 600 kilometre, 32 dakika, 5 saniye. Beni aşağı çektiklerinde bir adım yukarı çıktım. Önümü kestiklerinde bile... Senin gücün yetmez. Hızımı kesmedim. Sen kendini yor. Hiç denemem. Antrenman bitti. Beş kıtada beş maraton koştu, dört zirve Gücün yeter, yeter ki iste.